Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Şey, neden bugünlerde Minecraft çekemediğimi söyleyeyim. Çünkü Minecraft'ı şey annem yükleyememişti. Şimdi yüklediği için Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani bölüm bölüm. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben sen de destek ol bence. Evet arkadaşlar. Odun yapmayı unuttum.
Arkadaşlar eğer PlayStation'dan oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Yani like atın.
Evet.
Eğer ve eğer Harun'un tek başına oynamasını istiyorsanız e, ne yapsınlar?
Kuzu. Like atsınlar.
A, yorum yapsınlar.
Like da çok önemli.
Evet, yorum ve like.
Abone de.
Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar bir tane kulübümüz var.
Oha, direkt yatak, yatak yapabilirim.
Harun ve Takipçi diye bir e, grup. E, bu oradan bize katılabilirsiniz.
Gerçekten öyle bir şey mi yaptım?
Evet, öyle bir kulüp kurdum Brawl Stars'ta. Eğer Brawl Stars oynayanlar varsa orada arkadaşlar benim kanalıma gelip e, açıklamadaki şeyi yazın, kulüp adını. Zaten e, görürsün, görürsünüz.
Videonun altına yaz. Tamam mı?
Videonun altındaki açıklama kısmında var.
Bayağı acıktım.
Yani arkadaşlar e, beni hem arkadaşlık ekleyip hem de kulübü...
Arkadaşlar konuşarak oynayalım mı? O zaman siz konuşmaya da alırsınız değil mi?
Arkadaşlar e, zaten benim de daha Dare videosu yapma isteğim tuttu. Arkadaşlar bir de Minecraft'ta biz şehir yapacağız. Eğer sunucu açabileceksek açacağız, değil mi?
Evet. yirmi dört kişiyi oyunumuza davet edeceğiz.
Evet. yirmi altı kişi olacak bizle beraber.
Evet.
Ve arkadaşlar çok eğlenceli olacak.
Parkur falan yaparız.
Birlikte Minecraft sunucusunda e, şeyler olacak. Yani şehir olacak ve orada yirmi dört tane ev yapacağız. yirmi dört tane kişiden birisi siz olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama şu an dokuz abonem var. Lütfen yirmi dört abone yapın beni. Destekleyin.
Evet.
Şu an taş topluyorum. Taş toplamaya gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir de orada e, orada biz e, Harun bilgisayardan oynayacak herhalde.
Belim ağrıdı.
Sen, e, ya da birlikte PlayStation'dan oynayacağız.
Evet.
Arkadaşlar istediğiniz yapıları yapabilirsiniz ama orada yani kurallar olacak arkadaşlar. Suç yapan hapishaneye gidecek falan filan. İşte böyle şeyler yapmayı düşünüyoruz. E, Migros falan olacak. BİM, hatta BİM, BİM olacak. E, istediğiniz gibi ev yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi evet ev yapabilirsiniz. Onun için e, istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Kavga etmek yok. Kesinlikle ama kesinlikle marketten bir şey çalmak yok. İşte böyle e, bir şey. Zaten cezaları da hapiste, yani işte süre tutacağız biz. Bir dakika içinde bir, e, yani bir beş dakika orada kalacağız, kalacaksınız. Ama eğer suç yapmazsınız tam tersi olacak. Değil mi?
Evet. Şu an taş topluyorum. Fırın yapmak için.
Alet de yapmak için ağır topluyor. Arkadaşlar bu arada star hediyelerinden size efsanevi, gizemli falan çıktı mı?
Bana gizemli oldu bir tek.
Bana efsanevi oldu bir kere.
Gizemli mi? Ama bir şey çıkmadı.
Hem de bugün.
Bana destansıdan yüz kredi çıktı.
Arkadaşlar bana e, star hediyesinden, efsanevi star hediyesinden aksesuar çıktı. Eğer size efsanevi, gizemli falan yazdıysa hangi karakter çıktı? Hangi e, oyuncu simgesi, rozet falan çıktı diye yazın destansı.
Bak kafam gözüküyor mu? Tamam.
Ve arkadaşlar e, Harun'un şu boş...
Abicim bir koyun istiyorum ya.
Arkadaşlar can barına bakarsanız zaten ne kadar akılsız bir şekilde davrandığını görüyorsunuz.
E, birazdan canım artacak ama.
Can artacak. Can e, yemek barın da artacak. Oh.
Ama odun toplamam lazım. Toplayalım.
Evet. Ya da e, kılıcını pişir.
Yok.
<laughs> Her zaman böyle diyorum.
Pişir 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 pişir.
Eğer arkadaşlar e, size bir tane şey vereceğim. E, taktik. Eğer e, yani çok fazla geliştirirseniz böyle demir, e, e, taş baltanız falan varsa e, yak, yakıt olarak kılıcınızı eritebilirsiniz. Ya da böyle baltanızı falan.
Evet, fırın yaptık. Şimdi yakıtı koyuyorum.
Yakıtlar. Bence artık çubuk olarak yapsaydın daha kullanışlı olurdu.
Niye?
Çünkü artık çubukta dört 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 daha fazla pişirir.
Neyse bana ne?
Yani hani zarar edersin. Ben her zaman öyle yapıyorum.
Ben koyun arayacağım biraz.
Hatta düğme bile yapabilirim yani. Düğme bile pişiriyorum yani.
Ya bir tane koyun lazım.
He?
Bir tane koyun lazım yatak yapmama.
Bana ne?
Koyun. Mağarada canavar olabilir. Onun için mağaraya gideceğim ama. Ya koyun yok mu ya? Birazdan koşamayacağım. Yemek yesek daha iyi olur. Ya en son bir tane daha koyun görmüştüm arkadaşlar. Siz de görmüş, görmüş müydünüz? Sonra ama göremedim. Arkadaşlar gördünüz siz de değil mi? Ben sen de gördün değil mi?
Evet.
Allah.
Arkadaşlar biz şehir yapacağız. Gerçekten. Siz de izleyebilirsiniz. İşte o sunucu gibi bir şey olacak.
Lan bir koyun lazım. Bir koyun, bir koyun.
Tamam.
Ya bir koyun yok mu?
Sizinle birlikte güzel şeyler yapacağız.
Koyun. Koyun yok mu? Korkmuyorum lan. Heh. Çiçek de lazım. Neyse. Bir çiçek, bir çiçek. Bir çiçek lan, bir çiçek. Speedrun olabilir bu. Arkadaşlar ekran göremediniz, özür dilerim. Hadi hızlı ol lan. Geldi. Hadi lan. Crafting neredeydi? Oğlum. Lan craft, crafting nerede oğlum? Zombi var. Allah kaç. Ya crafting kim nerede? Fırınım nerede? Anam anam anam. Ee, hemen odun. Odun.
Arkadaşlar şu anda ben arkada boş boş şeyler yapıyorum.
Bade niye boş boş şeyler yapıyorsun? Zombi baskını var. Kazmayla vuruyorum ya.
Arkadaşlar bu arada hiçbir şey görmüyor. Simsiyah bir ekran. Bu arada kolun gözüküyor, otur.
Ah.
Canı da gidiyor, canı da gidiyor. Sanki arkadaşlar boşluk saldırıyormuş gibi gözükmüyor mu buradan? Bana da öyle gözüküyor. Oha, ağaçların orada şu anda.
Arkadaşlar.
Oğlum, odun toplamam lazım. Bir odun toplama yardım edin ya. Slime var. Bir şey yapmıyor.
Slime.
Mavi slime var. <laughs> İnşallah Creeper gelip patlamaz.
İleri.
Patlarsa dünyanın en çılgın kişisi olurum. Neredeydi Allah? Hemen şu yünü bir kırmızı yap.
Hepsini aa.
Yapabilirim. Lan bir tane daha lazım. Yaparım. Orada iskelet var ama.
Dın dın dın.
Ah, ah, kaç kaç kaç. Yemek. Bu arada arkadaşlar nasıl kaçıyorum?
Orada da slime var. Ama birazdan öleceğim.
Yo.
Bu arada fırınları geride bırak.
Zombiler geliyor. Allah vuruyor.
Arkadan vuruyorlar.
Ölürsem senin suçun.
O kadar şerefsizsin.
Evet.
Ler.
Ana menüye girelim. Ana menü. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Ve arkadaşlar sonraki bölümde ben Harun'a aşırı zorlu bir parkur hazırlayacağım.
Ben de bade yapacağım. İlk ben bade yapacağım. Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz. Bye.
Bay bay.